Çok acayip zamandayız. Dediğimiz gibi bir zaman gelecek, bu saatlerde bizi musallaya koymuş olacaklar. İkindi vaktini cemaat bekliyor olacak. Yakınlarımızdan bayanlar falan böyle caminin etrafında toplanmış olacak. İmam orada soracak, filanca zatı nasıl bilirdiniz? O insanlara yalan konuşturmayalım, yaptırmayalım, yalancı yapmayalım. İyi insan olalım ki, salih kul olalım ki onlar da şahitliklerinde yalancılık durumuna düşmesinler. İyi bildikleri için iyi biliyorduk desinler. Helal etmeyi gönülden haklarını helal etmeyi istedikleri için helal ettik desinler. Bu da önemli. Allah Resulü öyle buyuruyor aleyhisselam. Bir kimseyi diyor kabrine kadar üç şey takip eder. İkisi geri döner, birisi kalır diyor. İşte o birisi musallaya kadar takip eden yakınlarıdır. Malıdır. Ondan sonra onu defnederler. Ameli ile kişi baş başa kalır. Kim salih amel işlediyse, kim kulluğu ibadeti Allah'a yerine getirdiyse, kim Allah'ın pak zatına Subhanallah diyerek hakkıyla iman ettiyse, kim yüce şanına hakkıyla tevhid ederek La ilahe illallah diyerek itaat ettiyse, o rahatta başlamış oluyor. O kabire girer girmez dünya yükünün ağırlığından, dünyanın meşakkat ve zorluklarından kurtulmuş, adeta bir nefes almış oluyor. Allah'ın ayeti öyle çünkü. Eğer kurtulayım istiyorsanız, kurtulmak istiyorsanız, kurtuluşa ermek istiyorsanız, sıkıntınızın son bulmasını istiyorsanız Müslüman olarak ölün diyor Rabbimiz. Anlatabildim mi? Yani benim size takdir ettiğim, tayin ettiğim ecel vakti benim ilmimde belli, belli, siz bilmiyorsunuz. O yüzden bana kulluğunuzu ve ibadetinizi istikrarlı ve devamlı bir şekilde yerine getiren olmakla yaşayın, olarak yaşayın. Benim size takdir ettiğim ecel de o halinizle sizi bulursa, yani siz Müslüman olarak ölmüş olursunuz, rahata erer kurtulursunuz diyor Rabbimiz Allah Celle Celaluhu. Nice insanlar gaflet halinde gidiyorlar.
Nice insanlar bilmeden, bilmekten mahrum kalmaktan, belki de hak kendilerine sunuldu da elinin tersi ile itip gidiyor kimisi. Ya gün geçmiyor ki insanlar hiç hesaplamadıkları bir felakete maruz kalıp da bedenlerinden canları ahirete irtihal edip gitmiş olmasın. Hiç kimse hesap edemez ölümünün nasıl geleceğini. Bu zaman ahir zaman. Öyle hastalıklara gerek yok. Ya Allah'ım sen